Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikte olmak gerçekten çok keyifli. Bugün ne yapıyoruz? Tost makinesinde kolay gözleme. Ben ilk defa duydum. Hemen denedim ve sizler için de videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü çok güzel oluyor. Yani çok güzel, çok değişik, farklı bir gözleme. Böyle çok çıtır çıtır o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin derim. Tost makinesinde kolay gözlemem için malzemelerime biraz bakalım. Yufkam var, sucuğum var, kaşar peynirim var, beyaz peynirim var, dereotum var, maydanozum var ve tereyağım var. İşte malzemelerimiz de bu kadar az. Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl yapacağız gözlememizi? Yufkamızı açıyoruz. Tabii ki bir kapta dereotu, maydanoz, kaşar peynirini rendeliyoruz. Sucuklarımızı küçük küçük doğruyoruz. Beyaz peynirimizi koyuyoruz. Bir harç oluşturuyoruz. Sonra tost makinemize tereyağından küçük parçalarla makinemizi yağlıyoruz. Bu harcı yufkamızın ortasına yerleştiriyoruz. Sonra yufkamıza katlayarak gözleme şekli veriyoruz. Gözlememizi tost makinesine alıyoruz ve üzerine yine küçük küçük tereyağlar koyup tost makinesine gözlememizi pişiriyoruz. Yakın planda da size göstereceğim ama gerçekten değişik bir yemek. Mutlaka deneyin diyorum. Şimdi yemeğimin yapımına birlikte başlayalım. Tost makinesinde kolay gözleme yapıyoruz. Ne var malzemelerimizde? Dereotumuz var, maydanozumuz var, kaşar peynirimiz var, sucuğumuz var, beyaz peynirimiz var, çok az tereyağımız var ve bir tane yufkamız var. Şimdi sucuğumuzu, kaşar peynirimizi, dereotumuzu, maydanozumuzu, beyaz peynirimizi bir kaba koyduk. Şimdi bunları karıştırıp yufkamın tam ortasına böyle yayacağım. Sonra gözleme şekli vereceğim. Şimdi yufkamın kenarlarını katlayacağım. Gözleme şekli vereceğim. Yanlarından yufkamı kapattım. Şimdi diğer taraftan kapatıp tost makinama birazcık tereyağı sürüp gözlememi pişirmeye başlayacağım. Bu şekilde yine katladım. Şimdi üst tarafı da katlayıp gözlememi hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi gözlemem hazırlandı. Şimdi gözlememi koyacağım. Gözlememin üzerine de 2-3 parça tereyağı koyup pişmeye bırakacağım. Gözlememi tost makinesine yerleştirdim gördüğünüz gibi. Üzerine küçük tereyağı parçaları koydum. Şimdi gözlememi tost makinesinde pişirmeye başlayacağım. Evet, gözlemem biraz pişti. Çevireceğim. Şimdi diğer yüzünü de pişireceğim.
Gördüğünüz gibi tost makinesinde kolay gözlemem çok güzel kızardı. Şimdi diğer tarafını kızartıyorum. Tost makinesinde kolay gözlemem çok güzel pişti gördüğünüz gibi. Dilimleyerek size göstermek istedim. Mutlaka denersiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben görür görmez hemen deneyip videosunu çekmeye karar verdim. Evet, denerseniz afiyet olsun. Tost makinesinde kolay gözlememi yaptım. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Gözlemeye ben bayıldım. Size yakın planda da çektim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, videomuz burada sona erdi. Yine bir başka yemekte, başka videoda mutlaka buluşacağız. Her zaman söylediğim gibi videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, sevgiyle kalın.